Arkadaşlar merhabalar. Hoş geldiniz kanalıma. Arkadaşlar 31 Ağustos haftası burç enerjileriyle sizlerleyim ve Balık burcundayım. Ay burcu, Güneş burcu, yükselen burcu balık olan arkadaşlarım, sizler de bu videoyu izleyebilirsiniz. Bakalım 31 Ağustos haftasında sizleri neler bekliyormuş. Arkadaşlar uzun zamandır mücadelesini verdiğiniz, sabır gösterdiğiniz ve size acı veren, size üzüntü veren, uykularınızı kaçıran bir durumun sonuna geldiniz. Ve bu hafta bu durumu sonlandıracaksınız sevgili Balık burcu arkadaşlarım. Çünkü kader çarkınızın dönmesini istediniz ve kader çarkı sizler için de dönecek. Ve bu kader çarkının dönmesi de sevgili arkadaşlar bir mutluluğa, bir kutlamaya doğru sizi götürecek. En azından çok mücadele verdim, çok acı çektim ama çok da sabrettim ve şimdi de emelime ulaştım diyeceğiniz bir hafta sizleri bekliyor sevgili Balık burcu arkadaşlarım. Peki bakalım aklınızdaki kişinin enerjilerinde neler varmış? Arkadaşlar aklınızdaki kişide de bir mücadele var aslında sizinle ilgili. Ama aklınızdaki kişide bir gitmişlik, bir yarım kalmışlık, yarım bırakılmışlık var. Belki de sizin uzun zamandır üzülerek beklediğiniz durum bu olabilir. Bununla ilgili sabır gösteriyor olabilirsiniz. Çünkü aklınızdaki kişi kendini korumak adına bir duvar, bir soğuk enerji de koymuş. Böyle iki ileri bir geri enerjisi çok fazla. Ben de mücadele verdim. Ben de yaptım, ben de savaştım ya da savaşıyorum. Ben de senin için bir şeyler yapmak istiyorum. Ama kendimi de buna hazır görmüyorum. Çünkü bazı durumlar, bazı engeller var dediği bir durum var. Ve aklınızdaki kişinin arkadaşlar özellikle bağlı bağımlı olduğu durumlar söz konusu. Size dönebilmek için, sizi şu üzüntüden kurtarabilmek için belki de arkadaşlar bedel ödemesi gerekiyor. Birilerine sırtını dönmesi gerekiyor ve bu bedelleri bu hafta ödeyip ödememe konusunda bir mücadele verecek. Ama sonunda siz kutlama yapacağınız için belki de durum bu hafta aklınızdaki kişi tarafından da sizin istediğiniz şekilde de yönelebilir. Sizin istediğiniz şekle yönelebilir olarak da gösteriyor kartlarımız. Peki bakalım enerji kartlarımızda neler varmış?
Evet. Sevgili arkadaşlar, şimdi burada şöyle bir durum var. Sizin kaygılarınız da çok fazla. Balık burcu arkadaşlarım, kaygılarınız çok fazla. Anlaşma yapmak istiyorsunuz, konuşmak istiyorsunuz. Kaygılarınızın biraz ferahlamasını istiyorsunuz. Yalnız aklınızdaki kişide iki durum enerjisi var. Bir fırtına uyarısı var arkadaşlar. Hani böyle ummadığınız bir şekilde bir şeyler duyabilirsiniz. Ya da bir fırtına estirmek, bir sert çıkış yapmak enerjisi de var. Aynı zamanda alayım başıma en iyisi ben gideyim, bir süre kafamı dinleyeyim, kendimi bir yalnızlığa çekeyim dediği bir durumda söz konusu. Arkadaşlar aklınızdaki kişinin enerjisi çok karışık, bunu size söyleyeyim. Siz ona göre daha net olarak görünüyorsunuz. Evet kaygılısınız ama daha net olarak görünüyorsunuz. Aklınızdaki kişide bir karmaşıklık enerjisi alıyorum ben. Çünkü gerçekten ne yapacağını bilemediği bir durumda. Evet gitmiş ama geri dönmek istiyor ama duygularıyla mantığı da savaşıyor. Ne yapmalıyım dediği noktada çok aşırı bir kararsızlık yaşıyor sevgili arkadaşlar. Ya bir yolculuk yaparak bunu arındıracak, bu enerjisini toparlayacak ya da bir topluluk içine girerek sevgili arkadaşlar. Peki bakalım ben ne yapmalıyım kısmında kartlarınız size neler söyleyecek? Arkadaşlar ben ne yapmalıyım kısmında kartlarınız size diyor ki sen kendini aşka ve düşünceye çok fazla odaklarsan, keza gerçi balık burcunun duygusallığı da var burada ama kendini buna çok odaklarsan üzülürsün diyor arkadaşlar. Çünkü karşında birçok insan, bazen hiçbirine anlam veremiyorsun. Kendini dinle, iç sesini dinle, önüne çıkacak fırsatlara inan. Ya da eğer ki bu ilişki senin için bitiyorsa, bir bitiş veriyorsa bunu kabul et. Yeniye yer açmayı her daim bilmen gerekiyor diye bir mesaj var size burada sevgili arkadaşlar. Ne yapmalıyım kısmında da en net şekilde yapacağınız şey kendinizi biraz duygusallıktan ve aşktan arındırıp tamamıyla eğer ki bir işle ilgileniyorsanız ona ya da başka bir şeylere odaklamak. Bakalım Balık burcu için iş, meslek, kariyer ne durumda olacak bu hafta? Arkadaşlar beklediğiniz bir gelir, bir para olabilir. Bu hafta kendinizi güçlü hissedeceksiniz. Çünkü beklediğiniz bir tamamlanmaya ereceksiniz. Bir miktar geçecek elinize ve bu biraz sizin hayatınıza dair tekrar hakimiyeti eline almanız adına sizi güçlendirecek olarak gösteriyor. Çünkü hakimiyet maddiyatta da biraz elinizden kaymış gibi görünüyor.
Tekrar toparlanma ihtiyacı duyacaksınız. Beklediğiniz o tamamlanmaya dair o miktar elinize geçtiğinde kendinizi daha güçlü, daha otoriter hissedeceksiniz. Hani aşk o zaman ikinci planda bu şekilde kalacak sizde arkadaşlar. En azından kendi işinizde, kendi gelir giderlerinizde, kendi durumlarınızla ilgilenirken aşkın da acısını bir nebze olsun hafifletebileceksiniz bu şekilde diye gösteriyor kartlarımız. Peki bakalım melekler benim duygusal arkadaşlarıma neler söyleyecekler. Ve tabii ki aşk kartı. Evet. Arkadaşlar Ateş Kralı sizlere diyor ki odaklan, odaklan, odaklan. Vizyonla hareket et ve bir lider ol. Yaratıcı birinden de tavsiye al. Ve bolluk muhafızı diyor ki arkadaşlar senin için büyük bir başarı zamanı. Tüm planların kutsandı ve mükemmel biçimde ilerlemek üzereler. Yakın gelecekte önüne beklenmedik iş fırsatları çıkabilir. Bunları kabul etmeyi düşünebilirsin. Bu durum muhteşem kariyerli bir kişiyle ilgilidir. Çok çalışmaktan zevk alan büyük dürüstlük sahibi. Bu güçlü kişi sen de olabilirsin dedi size melek mesajınız. Ve arkadaşlar aşk kartınız diyor ki size geçmişi geçmişte bırak. İlişkinin enerjisi bitmiş olabilir. Ayrılık ve bu bitiş hayrına olacak. İçini ferah tut. O seni gerçek ruh ikizinle buluşturmak için gitti. Herkes kendi yoluna hayırlarla. Geçmişi sevgiyle serbest bırak ve yeniye yer aç diyor size. Aşk kartınız sevgili balık burcu arkadaşlarım. Arkadaşlar benden bireysel danışmanlık isterseniz videomun altında numaram yazıyor. WhatsApp hattından randevunuzu oluşturabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve değerli yorumlarınızı bırakmayı lütfen unutmayın. Tüm hayallerinizin hayatınız olması dileğiyle bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay.